Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta bir bina yapacağız. Binanın yapımını da size videoda göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben binayı bu boşluğa yapacağım. Hazırsanız malzemeleri sizlere gösteriyorum. Beyaz beton, siyah beton, kırmızı yün ve fener. Ve tabanı ne yapmak isterseniz o malzemeyi alın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben taban içinde kuvars tuğlalar aldım. Siz bunu istediğinizi alabilirsiniz. Hazırsanız bir binamızın yapımını geçelim. Evet arkadaşlar, beyaz betonla yan duvarı yaptık. Bu duvarın yüksekliğini siz karar verin. Çünkü yani binanın kaç kat olacağını siz karar vereceksiniz. Şimdi diğer daire, diğer duvarlara geçeceğiz. Onun için de şöyle bir, iki, üç, dört. dört blok ileriye. Şöyle. Hemen ardından dört blok ileriye bir cam daha. Ve dört blok ileriye de bir tane daha yapıyorum. Tabii ki de bu da size kalmış. Binanın büyüklüğüne göre siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi binanın dışını etkileyecek bir yere geldik. Bu duvarların yanını böyle siyah bir şekilde kaplıyorsunuz. Evet, oraları da yaptığımıza göre şimdi üç blok, bir, iki, üç. Evet, üç blok sonra şöyle bir şekilde yapıyoruz. Tüm katlara bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Evet, şu an böyle ve bir, iki, üç. Son şeyde yine aynı boyutta. Şöyle. Evet. Dış cepheyi yavaş yavaş tamamlıyoruz. Şöyle bir şekilde şöyle olacak. Evet, gördüğünüz gibi dış cepheyi neredeyse tamamladık. Şöyle de lambalarımızı koyacağız. Ayrıca isterseniz binanızı daha süslü hale getirmek için size bir şey daha göstereceğim. Şöyle şuradan kuvars merdivenler alıp binanızı şöyle bir şekilde kaplayarak daha süslü hale getirebilirsiniz. Ancak şurayı şöyle yaparsanız daha güzel duracak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi binamızın dış cephesi de güzel bir şekilde oldu. Dediğim gibi isterseniz bu merdivenleri, kuvars merdivenleri yapmaya da bilirsiniz. Her şey size kalmış. Şimdi binamızın içiyle devam edelim. Evet arkadaşlar, binamızın alt tabanı bitti. Şimdi ben diğer tabanlara geçeceğim ancak şu köşeye yani bir boşluk bırakacağım. Zaten videoda da görürsünüz. Ayrıca şuralarda şöyle kapatıyoruz ki dışarıdan daha güzel gözüksün. İsterseniz oraları kırmızı yünle de kapatabilirsiniz. Evet, tabana devam.
Bu arada arkadaşlar siz şu anda videonun genelini hızlandırılmış izliyorsunuz ama şu anda bile ben videoya başlayalı on dakika kırk saniye olmuş. Lütfen emeğe saygı için bir like atar mısınız ya? Evet arkadaşlar, kayıt durmuş. Şimdi kaydı yeniden başlattım. Siz hiçbir şey kaçırmadınız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yani gördüğünüz gibi tavanları yaptık. Şimdi bu boşluğa ne yapacağımızı göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört. dört blok, ortasını istediğiniz renk yapabilirsiniz tabii ki siz. Ben böyle yapacağım. Şöyle. Ve buradan da dört blok sağa. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir şekilde. Burayı böyle yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burayı da yaptık. İşte arkadaşlar şimdi buraya böyle merdivenleri yapacağız. Yan sana doğru.
Arkadaşlar tabii ki de size kalmış ama ben böyle çatıya kadar çıkartıyorum merdiveni. Böyle binanın içinden daha düzgün, daha güzel gözüküyor. Evet, isterseniz bu tarafa da, yani ister komut bloklu asansör, onun da isterseniz yapımını çekip atabilirim. Veya hmm, iskeleden, şu an siz onun resmini ekranda görüyor olacaksınız. Böyle bir şekilde de asansör yapabilirsiniz. Evet. Şimdi buraları tamamlayalım. Arkadaşlar şimdi bu merdiven kat aralığının daha geniş olması için isterseniz siz de buradan basamaklardan istediğiniz basamağı, ben kuvars basamağını alıyorum. Onu şöyle bir biçimde yaparsanız yani tüm kat aralıkları daha geniş olacaktır. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi merdiven kısmını da bitirdik. Şimdi ben yan duvarları da yapıyorum. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımızı takip etmiyorsanız da edebilirsiniz. Orada da tüm, yani şehirdeki neredeyse tüm binaların, şu an şehirde bu doksan birinci apartman olacak. Tüm hepsinin yapılışı var. Yani oradan da bakabilirsiniz. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Evet, şimdi arka tarafa geldik. Arka tarafı kaç daire yapacaksınız ya da dairelere göre camlarını yapabilirsiniz. Ben de size örnek olarak yapıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her kata iki daire. Şöyle şu kısımda cam olacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da arka tarafa bakacak. Şimdi dairelerin duvarlarını yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dairenin girişi burası. Ben buraya da böyle ufak bir oda yaptım. Burası da bir mutfak oldu. Evet, şimdi de ona göre arka tarafın camını yapalım. Evet, evet, duvarlarda daha değişik bir uyum olacak. Evet, daha güzel. Siz tabii isterseniz normalde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an yaklaşık yarım saattir videodayım. O yüzden size aynı yaptığım yerlerin hızlandırılmış şeyini göstermeyeceğim. Zaten yaptık. Şimdi onun yan dairesinin duvarlarını birlikte yapalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buna da ön taraftan küçük bir oda, böyle bir oda. Ve bunu da ister mutfak ister tuvalet yapabilirsiniz. Ben şöyle mutfak yapıyorum. Evet arkadaşlar, camlarını da hemen takalım. Evet arkadaşlar, şimdi en önemli yerlerden birisine geldik. Binamızın girişi. Evet, bunu da birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu kesiyorum. Bundan sonra da size binanın son halini göstereceğim. Dekorasyonunu falan yaptıktan sonra. Şu an gördüğünüz gibi binanın girişini yaptık. Evet, birazdan tekrar görüşelim.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben binanın dekorasyonunu yaptım. Şimdi size neler yaptığımı göstereceğim. üç renk halı kullandım. Siyah, beyaz, gri. Bunların altına da lamba koydum. Daha iyi aydınlatabilmesi için. Şöyle gördüğünüz gibi zaten buraları görmüşsünüz. Şöyle bir şekilde kapıları taktık. İki tane lamba da aydınlatmaya yeterli olacaktır. Ve dış kısımda ise şöyle gördüğünüz gibi daha zenginleştirdik çiçekleri koyarak. Evet arkadaşlar, şu emek için bir like istiyorum sizden. Böyle videoların daha çok gelmesi için ve bizi takipte kalmak için ücretsiz bir şekilde de abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.